Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi tavuklarımıza yemlik yapacağız. Aynı öbür taraftaki şekilde. Şöyle bir gösterelim. Aynen bu şekilde yemlik yapacağız arkadaşlar. İçeriden gösterelim istersen. Şu civcivlerin tipine baksana. <laughs> Aynen bu şekilde yemlik yapacağız arkadaşlar. O yemli, bunu biliyorsunuz. O normalde evlerin çatısında oluyor su şeyi. Şimdi öbür tarafa doğru geçelim. Evet arkadaşlar. Aynı o şekilde buraya da yapacağız. Şimdi malzemelerimizi de onu göstereyim. Şöyle iki metre su borusu. Ucuna da yemle düşmesin diye böyle kapak aldım. Şöyle göstereyim. Böyle kapak var. Allah aşkına şunlara bak ya. Ya yürü. İçeri. Adama bir huzur vermiyorlar ya. Burada video çekeceğiz, adama huzur vermiyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle iki metrelik şey var. Çatı şeyi, ne diyorlar artık? Su, suyu mu <laughs> diyorlar, ne diyorlar? İki tane aldık ondan. Aynı şekilde onun da ucunda var. Şöyle yem akmasın diye. Ve onların ikisinin arasında şöyle birleştirici var. Bana bak. Bak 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 şuna bak ya. Yürü git. Evet arkadaşlar, onu takalım. Şimdi böyle
O beni ısırıyor. O, o. O beni ısırıyor.
onu taktık.
Gel gidelim gidelim. O beni ısıracak.
Aynen bu şekilde. Aynı şekilde bu tarafı da. Evet arkadaşlar. Ve böyle bunların altına bacak yapacağım. Bu şekilde. Hepsini elli santim kestim. Ya şu tavuklar rahat, horozlar rahat bırakmıyor ya.
<clears throat> Neyse. Boş ver horozları, sen beni çek. <laughs> Evet, şu bacakları ilk baştan bunlara bir delik deleceğim hepsine. Ondan sonra bu deliklerden tel bağlayacağım. Hani düşmesin, yıkılmasın diye. İlk başta o deliğimizi delelim. Bundan
Aa, tamam.
şöyle beşlik borayla bunu böyle yapalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde ikinci tarafı da bir, iki, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane deliğimizi deldik. Onu geri yerine koyalım.
Evet. Şimdi
Baba.
onu bir dakika nasıl yapabiliriz? Aynen. Onu o şekilde böyle bu şekilde. Bu yükseklik iyi mi ya? İyi, iyi değil mi?
İyi bence. Herhalde. İyi.
Bence de iyi ya.
Yani.
Bunun içinde hep kum dolmuş ha.
Bu yükseklik iyi bence.
Hı hı. Bence de. Çok da
Şunu yukarı kaldır bir Ceylin. Heh, tamam.
Bu tarafı.
Tamam tamam.
Oha. Ben gelene kadar bitmiş bile.
çünkü çok büyük yaparsak o zaman tavuklar yetişemeyecek diyeceğim ama yetişir onlar.
Şimdi de bu değil mi?
Ben dur.
Miu miu. Doktor miu miu.
Ama pause. Tamam bırak şimdi. Şimdi yeniden ölçmem lazım. <clears throat> Çekilin bakayım oradan. Aa, bunu böyle yapacağız. Bunu böyle. So, kaldırın şimdi onu.
Sonra yemlerini koyacağız değil mi?
Hı.
Sonra bu şutun yiyecekler.
Hı. Böyle. Oldu bence. Şimdi doğru oldu herhalde.
Bence.
Böyle. Hı. Hı. Oldu mu?
Bu şekilde.
Yes be adamız be.
<laughs> Ayıp be.
Yes be, adamız be. Ama en zoru bu ev yapmaktı.
Elini tut.
Evet. En zor bir ev yaptı bence.
Ben oradan değil, neyse.
O kadar emek verdik ve o kadar da güzel oldu. Babam çok emek verdi ona.
Tamam.
Oldu mu? Hı?
Yes.
Herhalde oldu şimdi o. Oldu herhalde. Evet oldu.
Bu nereye?
Evet arkadaşlar.
O da ortaya değil mi?
Ha?
O da ortaya değil mi?
Evet, öbürküsü ortaya. O da buraya. Sonra da delikleri şey yapacağız.
Böyle bu şekilde.
Öyle. Nım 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 nım.
Bu şekilde olacak.
Ben tavuğum. Baba yemek koy.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bacakları yaptıktan sonra yine videoyu başlatacağız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bacaklarını taktık. Böyle iki dört tane bacak yaptım. Şimdi onları o şey kaymasın diye buradan cıvata vuracağım hep. Böyle yirmi beşlik cıvatalardan. Bunlardan böyle yirmi beşlik. Şöyle sekiz tane alalım. dört tane bacak var çünkü. iki, dört. Şöyle. iki, dört, dört, altı ve sekiz. Evet. Şimdi birinci cıvatamızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Buradan cıvatamızı vuralım. Bir tane de böyle. Evet, böyle gözükecek arkadaşlar. Şimdi sağa sola kaymaz o. İkinci bacağı da yapalım aynısını. İlk baştan ayar çekelim şöyle.
Tamam. Öbürkünde. İkinci bacak da tamam. <clears throat> Şimdi üçüncü bacağı yapacağız da. O biraz aşağıda kalmış. Onu kaldırmamız lazım biraz. Şöyle bir yapalım. Şunu bir çıkartalım. Evet. Onu böyle verelim.
Burası tamam.
Böyle miydi ya? Bir çekimi. Ya böyleymiş. Tamam. O civatayı şimdi böyle sokmamız lazım geriye. <clears throat> Tamam. <clears throat> Onu da şu şekilde. İlk baştan bir buradan yapayım.
Bu arada arkadaşlar delikleri görüyor musunuz bilmiyorum ama nerede delik? Yok ki. Yok. Hiçbir yerde yok. Ben göremedim.
Neyi?
Deli.
Açmadım ki.
Ha, açmadım.
Tamam. <clears throat> Şimdi ben bunu çekip çekip onu başka türlü yapmam lazım. Bu bayağı aşağıda oldu. Bunu ben başka bir şey yapmam lazım.
Düz gidiyor. Burası da aşağıda. Çok güzel oldu.
Buraya takacağız. Tam vidaların olduğu yerde.
Bunu ben başka türlü bu şekilde yapmam lazım. Böyle. Zor kaldır bir onu Ceylin. Tam kaldır kadar. Kaldır kaldır. Hı.
Tam olarak.
Bunlar kalkınca böyle bunlar kalkıyor.
Şimdi bir daha kaldır bir Ceylin. Bir daha kaldır. Böyle. Heh.
Şimdi oldu mu?
Şimdi oldu.
Hı, evet. Düz.
Tamam.
Bak, göstereceğim. Evet. Çok normal düz. Baba, bu yamuk olsa ne olur?
Hı. Bir şey olmaz.
Ha.
Zor. Hı, tamam.
De. Şimdi ne güzel. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Yemlik oldu.
Şimdi böyle bağladık. Böyle bağladıktan sonra hatırlıyorsunuz delik açtıydım ilk başta. Şimdi o teli o teli delikten geçirip bu tele bağlayacağım.
Bakın arkadaşlar, burada delik. Bu deliklerden geçireceğiz şimdi. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle.
Çok güzel oldu ama.
Aha.
Çok güzel oldu diyorum.
Evet. Ee, baban yaptığı zaman güzel olmaz mı? <laughs>
Olur.
Evet şöyle. Şöyle hazırlık yapayım da. Şunların hepsini bir geçireyim. Deliklerden. Ondan sonra arkadan bağlarız sonra. İlk başta şöyle bir hazırlığını yapayım. Bunu da böyle yapalım. Şöyle.
Kaç tane? Tam on tane kes.
on tane tel yaptık.
Evet.
Burayla iş kazası da yaptık şimdi.
Niye?
Heh.
Ne? Aa.
Elim kanadı. Bak böyle. Tel deldi.
Oo.
Olsun. Öyle iş kazalı olabilir. Yeter ki öyle küçük iş kazalı olsun.
Yok olursa kötü.
Gerisi önemli değil. Şöyle. Bunu da öyle geçirdik. Evet arkadaşlar. O telleri hazır soktum şimdi. Şimdi sadece telleri bağlayacağım. Şöyle göstereyim. İstersen buradan gelecek.
Evet, daha iyi olur.
Daha iyi olur.
Böyle bağlayıp ondan sonra düşme şeyi de olmaz. Böyle bağladıktan sonra arkadaşlar uzun şeyli uzun gelen telleri kesiyoruz. Böyle kestik. Şimdi onu da bağlayalım.
Mesela şimdi babam onu yaptı. Ondan sonra öbürküsü gün mesela e, çok esti. O zaman hani bu yerinden düşer o zaman. Değil mi baba?
Aynen, çok rüzgar olduğu zaman düşebilir.
Evet. Teli yaparsak ama düşmez. Şöyle iki tane yap. Evet. Bilmiyorum görünüyor. Hı. Baba dikenlerde nasıl yapacağım? Keseceğim. Em şey yapacağım mı?
Bir şey olmaz kızım. Diken benden büyük değil.
<laughs>
Böyle yaparız.
Evet. O da olur.
Böyle bağlayalım ki stabil olsun.
Hı. Şöyle kaç tane? Kaç tane oldu? <laughs> Bir sürü oldu.
Tavuklar kuduruyor, dışarı çıkamıyorlar ya.
<laughs> Evet.
Bağırıp duruyor içeride.
Ben buraya bir yere koymuş muydum?
Ha. Yok, sadece buraya koymasın.
Koymadım değil mi? <clears throat> Ha, yok koymuşum buraya.
Hı. Aa, koymuş. Tamam.
Şu dikeni de yok edelim. He oğlum, aynen öyle. <clears throat> Evet, son teli bağlıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar. Son telimizi de bağladık. Şu artanları çöpe atalım.
Çok güzel oldu. Her yere on tane yaptık. Yani <laughs> on tane yaptık diyorum. Her her yere üç tane yaptık böyle böyle. Tam on tane tel, tel kestik.
Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi yemimizi de koyalım. Olmuş gene tam olsun.
Evet arkadaşlar.
Evet, güzel oldu.
Bu şekilde tavuklarımızın yemliği de hazır olmuş oldu. O kadar basit arkadaşlar. Hani iki tane iki metrelik e, o çatılara takılan yağmur yağmur akıcı şeyi ne diyorlar artık bilmiyorum. Ona alırsanız bir de işte iki e, odun parçası bacak yapmak için, bir de arkadan telleri sıkıştırmak için düşmesin diye aldığın zaman hani öyle güzelce yirmi otuz tane tavuğa yer oluyor. Hani rahat rahat yerler hepsi. Sıkışmasına da gerek yok. Mesela buraya koyuyorum. Mesela bu tabağın içine koyuyorum. Ondan sonra hepsi yirmi otuz kişi birleşemiyor orada. Hani yuvarlak yapıyorlar, çember yapıyorlar. Ondan sonra geri kalan da hani boşa şey bekliyor arkada. Aa, bu şekilde olduğu zaman hani buraya rahat bir yirmi otuz tane tavuk hani sıkışmadan yemlerini yiyebilirler. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.